Ve la tense nasibeke mined dünya buyurdu Mevla. Dünyadan nasibini de unutma. İki mana vermişler müfessirler. Ha demişler ki yani dünyada asıl amaç ahiret yurdunu kazanmaktır. Ha ancak yani dünyada her ne kadar ahiret yurdunu kazanmak asıl maksatsa bunun yanında dünya nimetlerinden de meşru şekilde istifade et demektir diyorlar. Dünyadan nasibini unutma demek. Bu demektir diyorlar. Evet, zaten dünyadan nasibini kimse unutmuyor, değil mi? O fazlasıyla fazlasıyla efendim nasipdar olmaya çalışıyoruz. Hatta kendi nasibi olmayan, kendi hakkı olmayan bir takım şeylere de efendim konmak isteyen, çökmek isteyen, hak edinmek isteyenler de maalesef oluyor mu? Oluyor. İşte bunlar hep ahireti unutmaktan, hep bunlar efendim hesabı kitabı unutmaktan, hep bunlar mahkeme-i kübrayı unutmaktan kaynaklanıyor. Allah'a inanıyor ama Allah yok gibi yaşıyor. Peygambere inanıyor ama sanki yok gibi, izinden gittiği peygamber değil. Kur'an'a iman ettim diyor ama tabi olduğu, uyduğu kitap başka kitaplar. Yani veya işini ne yapıyor? Kitaba uydurmuyor da kitabına uyduruyor. Ulemadan bazı da demişler ki efendim dünyadan ahirete götüreceğin nasibi unutma. Yani onu da öyle açıklamış. Dünyadan nasibini unutma. Yani dünyadan ahirete götüreceğin nasibini unutma. Hani burada diyoruz ya, ne verirsen elinle o gelir seninle. Evet, ne verirsen seninle o gelecek mi? Evet. Ha, o nasibini unutma diyor. Bazıları da diyor ayetteki nasip kefendir demişler. Dünyadan nasibini unutma. Yani sonunda dünyadan sana düşecek olan bir kefen. Hani kefeni unutmayalım falan değil. Zaten efendim sen unutsan illa seni kefene sararlar da bazılarına kefen bile belki nasip olmuyor da. Ama o kefeni unutma. Yani götüreceğin bir kefen. Ne kadar malın olsa, ne kadar mülkün olsa, ne kadar arazilerin olsa ne götüreceksin? Ancak kefen götürecek. Çorap bile götürebiliyor musun? Hakikaten eskiler ne yaparmışlar mesela? Hani bunları çok duyarız. Yaşlılarda da var şimdi. Bakıyorsun hırsız giriyor. Kendini bilmez. Efendim hak hukuk tanımayan, efendim adi suçlu bir adam. Hırsız zaten adi suç değil mi yani? Diyor ki benim kefen paramı çaldı diyor. Bak. Kefen parası ayırmış. Şimdi kaçımız kefen parası ayırdı? Ne olacak hocam? Bir yerden bulurlar, gömerler. Mesele başka. Yani kefen parası ayırması, bak bu kefen parası hiç unutmuyor. Anlıyor musun? Harcıyor, harcıyor, sıra ona geliyor. Aa, bu kefen parası. Yani ben öldüğüm zaman kefen alacaklar, kefene saracaklar ve beni onunla gömecekler. Öyleyse yani mal, mülk, efendim arsa, tapu, efendim arazi, elbise hepsi kalacak. Ancak efendim kefen gelecek. İşte o kefen parası. Yani ölümü unutmuyor. Kefeni unutmuyor. Kefen parası demek o demek yani.
Evet, bak ne demiş şair. Ahiretten geldik dünya denen pazara, birkaç metre kefen alıp döneceğiz mezara.